Ha? Hazır. Sevgili Noel Baba, ben Mert Sarı. Bu yıl sana çok uslu durduğumu söylemek istiyorum. Fakat derslerimde birazcık zayıf notlar aldım. Mesela Türkçeden 80 aldım Noel Baba. Ama Noel Baba, ben sana söz veriyorum. Gelecek sene daha çok çalışacağım. Derslerimin hepsini 100 yapacağım. Bu sene benim için çok güzel bir yıldı. Hem arkadaşlarıma da çok yardım ettim. Çöpleri dışarı çıkardım. Bulaşıkları yıkadım. Arkadaşlarımla beraber eğlenip oyunlar oynadım. Ve en önemlisi Noel Baba, bu sene tam tamına 500 bin abone olduk. Noel Baba, bu sene benim senden bir isteğim var. Bu sene tam tamına 1 milyon abone olmak istiyorum. Hatta 10 milyon abone olmak istiyorum. Bir de çok zahmet olmazsa sana yanında iPhone 13 Pro Max istiyorum.
Hadi hadi biraz da ben anlatayım hadi.
Allah. Tamam.
Merhaba Noel Baba, ben Sıla. Benim için çok güzel bir yıldı. Arkadaşlarımla oyunlar oynadım, danslar ettim, resimler çizdim. Çok mutluydum. Bu yıl için senden birkaç dileğim var. Makyaj malzemeleri istiyorum. Mert'in kanalının 100.000 olmasını istiyorum. Ve en önemlisi koskocaman bir bebek istiyorum Noel Baba.
Tamam, bunları Mert'ten de isteyebilirdim. Ben de getirirdim sana yani. Neyse, benim adım Mehmet. Ben bu yıl çok eğlendim. Arkadaşlarımla çok güzel vakitler geçirdik. Videolarımızı mükemmel bir şekilde çektik. Neyse, ben sana inanmıyorum ama arkadaşlarım inanıyor. O yüzden gelebilirsin. Gelirsen de bir tane bana radyo getir artık. Ne yaparsan yap yani.
Mehmet!
Mehmet!
Ne var, ne oldu yine?
Ya ne yapıyorsun ya? Noel Baba hiç öyle denir mi?
Senin yüzünden gelmeyecek Noel Baba.
Ne yapayım, ne diyeyim?
Biz de hediyelerimizi alamayacağız işte.
Ya alırsınız ya, ben size hediye alırım, ne olacak ya?
Evet ya. Ya Noel Baba'dan istiyoruz biz bir keresinde.
Evet.
Aa, ne olacak, bir tane sakal takarım, Noel Baba olurum işte.
Hayır, yılbaşıların anlamı budur. Noel Baba gelir ve hediye getirir. Senin yüzünden gelmeyecek.
Neyse. Şimdi nasıl bekleyeceğiz Noel Baba'yı? Zaman nasıl geçecek?
Of, bilmiyorum, ben çok sabırsızım. O yüzden biraz uyusak mı? Belki zaman daha hızlı geçer.
Evet, uyumak güzel fikir.
Evet, o zaman hızlıca uyuyalım, yarın hemen olsun.
Tamam hadi o zaman
Telefonu
Tamam hadi.
uyuyalım.
kapatmadık, kaydı kapat, kaydı.
Tamam telefonu da kaydımı kapadım.
Hadi, hadi o zaman.
Noel Baba bir atıyorum, hadi gel.
Ben de yatıyorum.
Hadi.
Hadi Allah rahatlık versin bence, uyuyalım artık.
Ay benim de uykum geldi. Tamam hadi uyu uykular.
İyi uykular, görüşürüz.
Tatlı rüyalar.
Ay çok heyecanlıyım. Umarım uyandığımızda Noel Baba hediyelerimizi getirmiş olur ve bizim evimize gelmiş olur.
Ah.
Ya Mehmet, sana bir şey soracağım.
Söyle.
Acaba Noel Baba gerçekten gelecek mi?
Ya bak hala Noel Baba diyorsun ya.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ya ne Noel Babası?
Ya gelecek işte, inanmıyor musun?
Hayır gelmeyecek, inanma bak, böyle üzülürsün sonra gelmeyince.
Ya gelecek, biliyorum, ben Noel Baba'ya inanıyorum.
Ho, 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 ho. Bu evin de bacasını bir türlü bulamadım. Gerçi kapı varken neden bacadan giriyoruz biz? Ben de onu anlamış değilim.
Yapma yapma, gelme gelme gelme, çok korkunçsun.
Ho, ho, ho. Şimdi bunlar benden ne istemişti? iPhone 13 Pro Max, o biraz pahalıydı. Bir düşük modelini aldım ama olur bence, bir de radyo. Şimdi içeride uyuyorlardır. Gidip yanlarına bırakayım abi. Ho, Şimdi radyo ve telefon isteyeni ayırt etmem gerek. Not da almadım ama neyse. iPhone 13 Pro Max çok pahalı. Bu devirde istediğin her şeye dikkat etmen gerekiyor. Radyoda sana sen bana pek inanmıyorsun. Ama izlediğim videoya göre bu da senin hediyen. Gideyim artık. <laughs> Şimdi sıra kızın hediyesinde.
Ha? Ha? Bu ses de neydi? Acaba Noel Baba eve mi geldi? Oley yaşasın. Mehmet, Mehmet kalk. Mehmet uyan.
Ya ne yapıyorsun Mert?
Mehmet uyan sen.
Aa, bu saatte bu oyuncağı buraya kim koydu? Bir de uslu çocuğuz diyorlar.
Uyan. Mehmet, Noel Baba eve geldi. Sesini duydum.
Ne Noel babası ya hala?
Şşt, onu göreceğiz. Noel Baba'yı göreceğiz.
Ya ben uyanmak istemiyorum. Daha çok uykum var.
Tamam hadi gel Noel Baba'yı görelim.
Maske de ne ya? Vay be, bayağı da güzel duruyor. Bakayım bana olacak mı?
Gel gel Noel Baba'yı görelim. Ha? Bu şey de ne böyle?
Bu ne Mert?
Vay be, bu çocuklar gerçekten de eğlenmeyi biliyor. Wow,
Eyvah! Saklan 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 saklan.
Allah yandık.
Eyvah! Bu şey neydi öyle? O şey Noel Baba değil.
Noel Baba değil o.
Ha? İçeriden çocuk sesleri geliyor. Saklanayım hemen.
Eyvah Sıla!
Sıla!
Sıla! Sıla uyandırmalıyız.
Sıla! Sıla'yı uyandırmamız lazım.
Tamam hemen koş.
Çocuklar bu tarafa geliyor.
Sıla yardıma geliyor.
Sıla uyan!
Çocuklar da bu tarafa gitti. İçeri kaçayım bari.
Sıla!
Sıla uyansana Sıla.
Sıla! Sıla uyan! Sıla uyan!
Uyan uyan uyan, hırsız var evde.
Sıla uyan! Evde hırsız var. Hem de çok kötü bir hırsız. Sıla bak şimdi ne oldu biliyor musun? Biz Mehmet'le uyuyorduk, Noel Baba'yı bekliyorduk. İçeriden ses duyduk. Birlikte bir baktık. Bir tane hırsız gördük.
Goril kafalı.
Ya goril kafalı hırsız olduğuna emin misiniz? Belki de Noel Baba'dır, bize hediye getirmeye gelmiştir.
Ben size demiştim işte. Noel Baba diye bir şey yok. Goril kafalı hırsız var.
Evet doğru diyor. Gerçekten Noel Baba diye bir şey yokmuş. Goril kafalı hırsız geldi evimize.
Evet.
Önce bir sakin olun. Ben kalkayım bir de bir birlikte bakalım. Belki hırsız değildir, belki Noel Baba'dır.
Yemin ediyorum bu iş çok zor. Geliyorlar mı gelmiyorlar? Nefes nefese kaldım. Ah, kola varmış burada. Biraz içsem bir şey olmaz herhalde.
Gelin o zaman içeri gizlice gidelim.
Hadi. Tamam
Tamam.
Sessizce.
durun.
Tamam.
Sakin sakin gidelim.
Tamam.
Tamam, bu kadar yeterli. Sakallar da çok uzun.
Bakın. Ah, ses ne böyle?
Çok korkunçtu.
Evet çok korkunç ses.
Allah'ım, hırsız öksürüyor galiba.
Ne yapacağız şimdi?
Evet hırsız. Hırsız çok tuhaf bir hırsız.
Bilmiyorum.
Baksanıza arkadaşlar.
Bence kesin onu etkisiz hale getirmek için bir şeyler yapmamız lazım.
Tamam ne yapabiliriz?
Evet doğru söylüyor.
O zaman.
Tamam.
Siz tuzak hazırlayın, ben de sopa bulayım.
Tamam
Hadi.
Tamam tamam hadi
sen sopayı bul.
Hadi.
hadi.
Biz de tuzağı hazırlayacağız ki.
Bilmiyorum, bulacağız, hadi koş.
Tamam içeriden bulalım. Hadi gel.
Hadi.
Nefesimi temizleyeyim dedim de bu nasıl bir kolaymış. İçeri gideyim bari.
Koş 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 koş. Neredesin? Bu sopalar nerede? Sopalar nerede? Nereye koymuş bunlar? Heh, buradalar. Heh, kaç tane var? 1, 2. Ama biz kaç kişiyiz? 3 kişiyiz. Sıla'ya ne yapacak? Sıla'ya ne vereceğiz? Ay, heh, sen işi görürsün. Artık Sıla bununla idare etsin. Ben Mert'in yanına gideyim.
Ne?
Mert, ayrılmamız lazım, daha hızlı olmamız lazım, tamam mı?
Tamam. Tam daha hızlı olalım. Tamam.
İçeri gir bak, sopa olur, ip olur, bir şey olur, bul, tamam mı?
Tamam.
Ben de bu odaya gidiyorum, tamam mı?
Tamam ben bulurum. Tamam sen odaya git, ben bu odaya giriyorum.
Tamam hadi.
Bu odada bir şey var mı? Bu odada bir şey var mı? Burada yok. Burada da yok. Nerede var ki? İşe yarar bir şey. Bu olur mu? Bu olmaz ki. Bu ne? Bu parfümmüş.
Hemen bir şeyler bulmam lazım. Bu hiçbir işe yaramaz. Bu ne ya? Ya ne yapabilirim, ne yapabilirim? Şu dolaplara bakalım. Ah, ah, çok iyi bir şey, çok iyi. İp buldum.
Mert, Mert koş!
Geliyorum Sıla. Ne buldun Sıla?
Herkesin hediyesini verdim de kızınkiler kaldı. Ne istemişti o? Makyaj malzemesi. Buraya bırakayım da o gelince alır.
Mert bak ne buldum? İp buldum.
Aa, çok güzel.
Bu işimizi çok görecek. Tamam mı?
Tamam, ne yapalım ona biliyor musun?
Ne yapalım?
Ay bir tane tuzak gibi bir şey kuralım böyle.
Tamam, tamam.
Ona takılsın yere düşsün. Tamam.
Tamam, tamam. Hadi, hadi o zaman koş.
Tamam hadi gel gel gel. Çabuk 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 çabuk.
Hadi, hadi.
Ha?
Bak kapıyı kapatıyorum şimdi.
Tamam bağlayalım.
Hadi bağlayalım.
Hadi.
Aa!
Ne bağırıyorsunuz ya?
Ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun Mehmet ya?
Mehmet ne yapıyorsun ya?
Ya ben sopa buldum, onu getirdim.
Yüreğimize indirdin. Tamam dur bekle, şunu bağlayalım, sopaları da alacağız.
Tamam. Aynen şunu bağlayalım. Sen buraya geç, biz orada Mehmet'le bekleyelim, tamam mı?
Tamam, tamam. Hadi,
Tamam,
Gel Mehmet.
hadi.
İpin ucunu ver, ipin ucunu.
ip ne olacak?
Alın ipi.
Mert hadi çek, kapıya bağla kapıya.
Çek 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 çek. Tamam bağlıyorum, hadi bağlıyorum.
Bağla, ben sopaları halledeyim.
Tamam. Tamam sopayı.
Tamam.
Aslanın sopasını vermedin sen. Sana sopasını ver.
Eyvah, sıra sopası kaldı.
Tamam sen sana sopasını ver, ben
Sıra, al bu sopayı. Benim. Senin sopanı vermeyi unuttum.
Tamam, tamam sen de buraya gel, ben korkuyorum.
Dur ben de geleyim. Tamam.
Tamam.
ses çıkaracak bir şey bulmalıyız. Artık hırsızı buraya çekmesini bulabiliriz. Aa buldum. Topları yere dökersem ses çıkar. Tamam o halde topları yere dökeyim. Şunları şöyle.
Allah, Allah, Allah bu ses ne?
Buradaki görevim bu kadar. Ha? O ses ne? Çocuklardan biri mi düştü acaba? Bir bakayım. Ho, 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 ho. Çocukların sesi geliyordu.
Şimdi hazır.
Şimdi hadi, hadi, hadi.
Saldırın.
Mert, Mert, Mert dur bu Noel Baba.
Aa, Noel Baba sen miydin?
Noel Baba, Noel Baba kalk.
Noel Baba biz seni yanlış sandık.
Noel Baba kalk. Özür dileriz Noel Baba, biz seni hırsız sandık.
Ay biz hırsız sandık.
Korkunç bir şey giymişsin.
Çok özür dileriz.
Benim çok kötü çocuklar, böyle de olmaz ki ama şimdi.
Özür dileriz.
Noel Baba çok özür dileriz.
Senin burada ne işin var?
Evet, ne için geldin ki sen?
Hediye videonuzu gördüm, hediye getirecektim.
Nereye koydun hediyelerimizi?
Aa hediye mi? Neye koydun?
Seninki salonda, sizinkiler de yatakta.
Yattığımız yerde mi?
Evet, oraya koydum.
Aa, hadi gidip biz alalım. Hediye isteyelim. Aa Mehmet ne yapıyorsun ya?
Ay, Mert sen miydin? Az daha vuruyordum ha.
Sana bir şey diyeceğim. Noel Baba gerçekmiş. O hırsız değilmiş, Noel Baba'ymış. Biz yanlış anladık.
Nasıl buldunuz ki öyle?
Evet, biz hediyeler almış. Aa benim hediyem. Yeni bir telefonum oldu.
İyi, hayırlı olsun.
Yaşasın.
Aa, bu da radyo. Çok güzelmiş.
Nerede hediyelerim? Nerede? Nerede? Ah, ah, hediyelerim.
Gel Sıla'ya ne almış bakalım. Hadi gel. Hadi gel.
Açtım.
Aa biz geldik.
Çok da güzel. Ah, baksanıza hediyelerime. Makyaj malzemesi.
Bak bana da yeni telefon oldu.
Wow.
Wow.
Çok güzel.
Radyoma baksana, ışıklarına bak.
Wow. Çok güzeller.
Gidip teşekkür edelim mi?
Evet hadi.
Hadi gelin teşekkür edelim.
Hadi. Hadi. Nerede?
Noel Baba.
Nerede?
Bu tarafta yok.
Burada da yok.
Mutfağa bak bakayım.
Evet, burada da yok.
Orada da yok. Noel Baba neredesin?
Ho, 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 işte üç çocuğu daha sevindirdim.